Ettik. Bu kalite güvence örgütüdür. Saygın olmanın anlamı şudur. O kalite üzerinden verilmiştir.
bin dokuz yüz elli dokuz altmış anlaşmalarına giderken fiili olarak Türk askerinin Kıbrıs'a gelmesini mutlaka isteyen kişi Rauf Denktaş'tı. Rahmetli Fatin Rüştü Zorlu biraz zor dedi ama kabul ettirtmeye çalışacağız dedi. Daha sonra rahmetli Fatin Rüştü Zorlu da, onun da ruhu şad olsun, Menderes'in ruhu da şad olsun. Rauf Denktaş'a gelip dediler ki hem sevinçli bir haber hem de üzüntülü bir haber vereceğim size dedi. Kurucu Cumhurbaşkanı buyurun dedi. Garanti anlaşmalarının fiili olarak Türk askeri kısmının Kıbrıs'a gelmesini, çıkmasını kabul ettirdik. Ama bu bir alay olacak. Yunan alayı dokuz yüz elli, Türk alayı altı yüz elli olacak dedi. Buradan da üzgünüm dedi. Kurucu Cumhurbaşkanımızın verdiği cevap, ben sizden altı yüz elli değil dedi. Bir tane Türk askeri gelse o bizim direnişimiz için yeterlidir. Bize moral kaynağıdır dedi. Ne büyük liderlik sözü. Ve işte Kıbrıs Türk Kuvvetleri alayı Kıbrıs'a geldi. Sayın Rauf Denktaş bir ifadesinde halkım beni Türk askerinin adaya gelmesini sağlayan adam olarak hatırlasın dedi. Ne kadar önemli. Türk askerinin Kıbrıs'taki varlığı ne kadar önemli. Devleti kurmuş, devletin kuruluşuna öncük et, öncülük etmiş olan kurucu Cumhurbaşkanı önce beni halkım Türk askerinin adaya gelmesini sağlayan kişi olarak hatırlasın dedi. Yani Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin kuruluşu hiç şüphesiz Türk ordusunun Kıbrıs'a gelmesiyle ancak vücut buldu. yetmiş dört Mutlu Barış Harekatı'nda kahraman Türk ordusu adaya gelmemiş olsa, bu Kuzey Kıbrıs toprakları kurtarılmamış olsaydı hiç şüphesiz Cumhuriyeti kuramazdık. Ama Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti işte on beş Kasım'da ilan edildi. Ne dedi Rauf Denktaş?
Canı cana, kanı kana katarak bugünlere geldik. Yani durdururken olmadı. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni kurduk ama yirmi Temmuz Mutlu Barış Harekatı oldu ama biz buralara gelene kadar canımızı canınıza, kanınızı kanınıza katarak bir bugünlere geldik. Neydi bu can ve can? Neydi bu kan ve kan? Mehmetçikle mücahidin canı ve kanıyla, mücahidin canı kanı, mukavemetçinin canı ve kanı birbirine karışarak bugünlere geldik. Bize bunları ne Yunanlılar, ne Rumlar, ne İngilizler, ne Fransızlar, ne Amerikalılar, ne Ruslar hediye etmedi. Kim hediye etti? Kurucu Cumhurbaşkanımızın ifade ettiği gibi bu topraklara can veren, kan veren Mehmetçikle mücahit, şuheda fışkıracak toprağı sıksan şuheda, canı cananı bütün varımı alsın da hüda dediğimiz o aziz şehitlerin canları ve kanları üzerine Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti kuruldu. Şimdi dünya kabul etmezmiş. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi kabul etmezmiş. Avrupa Birliği kabul etmezmiş. Ama Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti vardır ve var olacaktır. Rauf Denktaş Üniversitesi de bu ülkede kurulan en önemli üniversitelerden biridir. Kuran arkadaşlara canı gönülden teşekkür ediyorum. Denktaş ismi her zaman bana heyecan veren bir isimdir. Daha lise iki idim, lise üçtüm, yanına gidip geliyordum. Ve o zaman gittiğimde dedim ki benim köyüm Aynan'la Akhisar, Larnaka'ya bağlı altı tane çocuk var ilkokulda. Öğretmen, bir tane öğretmenimiz var. Ama biz köyde bayrak töreni yapamıyoruz. Çünkü bayrak direğimiz yok. Köydeki Rumlar kendi törenlerini yapıyorlar. Hemen o zaman Yılmaz Bora'ya, bugünkü Kıbrıs Türk Mücahitler Derneği Başkanı'na çağırdı ve talimat verdi. Derhal dedi, köye bayrak direği yollayın, bayrağı da verin dedi. Ben de o zaman daha lise ikiyim. Bayrak direğini bir kamyona koyduk. Bayrağı da yanımıza aldık. Türk bayrağını gönderecektik. Çünkü bin dokuz yüz altmış üçte biz o köyden göç edip gitmiştik. Altı aile geri döndük. bin dokuz yüz yetmiş iki yetmiş üç yılında. Döndüğümüzde de bize işte okul, ilkokulu açtık ama bayrak direği yoktu. Böyle bir hatıra, böyle bir geçmiş, böyle bir direniş, böyle bir varoluş kavgası.
Ve o varoluş kavgasının büyük lideri olan Rauf Denktaş Üniversitesi'nden mezun olan siz değerli öğrenciler, siz değerli veliler, hepinizi candan kutluyorum. Hepinizi tebrik ediyorum. Bu ismi gittiğiniz ülkelere de götürünüz. Rauf Denktaş'ın ruhunu şad etmek için hem bu üniversiteyi yaşatalım, hem de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Devleti'ne sahip çıkalım. Hiç kimse Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti sonlansın, federasyon olsun dememeli. Hiç kimse Türk ordusu bu adadan çekilsin, adada barış olsun dememeli. Barışın anahtarı Kıbrıs Türk Barış Harekatı'dır. Barışın anahtarı Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Devleti'ne sahip çıkmaktır. Atatürk'ün ifade ettiği gibi Cumhuriyet en büyük bayramdır. Cumhuriyet en büyük eserimizdir. İşte Kıbrıs Türk halkının da en büyük bayramı, en büyük eseri Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'dir. Bu cumhuriyet bizim geleceğimizdir. Gençlerimizin gelecekte daha başarılı olmaları için kurulmuş bir devlettir. Devletten daha yücesi yoktur. Devletin varlığından daha yücesi olamaz. Onun için ilimle, irfanla üniversitemizde eğitim yaparak, devletimize de sahip çıkarak, şehitlerimizin ruhlarını şad ederek, hayatta olan gazilere de sağlıklı ömür dileyerek Rauf Denktaş'a ve bütün dava adamlarına, rahmete kavuşanlara da Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyorum. Hepinize en derin sevgilerimi ve saygılarımı sunuyorum.